Bu araçlardan üç tanesi Başbakanlığa gönderilmiş. İşte üç tanesi Başbakanlığa gönderildiğinden eminiz ama diğer bakanlıklara ne kadar gönderildi bilmiyoruz. Hepsi Başbakanlığa da gönderilmemiş. Bu arada Tarım Bakanlığı'na gönderilenler var, Maliye Bakanlığı'na gönderilenler var. E, bu araçlardan ihtiyacı olan bütün bakanlıklar e, başvuruyla e, benim şuna ihtiyacım var, buna ihtiyacım var diyerek e, başvuruyor ve başvurduğu zaman da kendisine aracı yollanıyor. Çalıntı olan araçlardansa bu konuda da haber veriliyor zaten. Daha önce de çalıntı veya sıkıntılı araçlar olduğunda devlet, devlet emlak ve malzeme bu araçları daireye veya herhangi bir yere teslim ederken de bunu belirtiyor zaten. Belirtmiş de, söylemiş de. Yani sadece Başbakanlık <laughs> değil, Tarım Bakanlığı, benim bildiğim Maliye Bakanlığı da bu araçları kullanıyor. Bu araçlar e, verilmiş durumda.
Ama tekrar net bunu belirtmek isterim.
Zaten algısal yani başka, evet buyurun.
Burada önemli bir nokta var. E, bütün hükümetler, bütün geçmiş dönemde e, bu çalış bu konuşmayı, e, sohbeti bir iki haftadır biz de yapıyoruz kendi aramızda. Baktık da bütün hükümetler bunu uyguladı bu arada. Yani sadece şu anki hükümet değil, e, hatta bazı cumhurbaşkanlıklarında da gönderildi bu geçmiş yıllarda bu araçlar.
Evet.
Yani yıllardır bu kaçak araçlar, e, çalıntı araçlar kamuda kullanılıyor. Şimdi gündem oldu.